Hmm. Burada birisi mi var? Biraz korkuyorum. Yeni ayakkabılar. Boşuna korktum. Bana uymuyorlar. Eminim benim ayakkabım gerçek, seninki de sahte. Kesinlikle. Ne şans ama. Ne mutlu, aman ne güzel. Tatlı ayakkabı çok daha havalı. Ne kadar krema var burada. Süper. İçerisinde kocaman bir pasta var. Aynen öyle. Ve o inanılmaz derecede lezzetli. Dokunma ona.
Oh.
Oo, burada biraz krema kaldı.
Aha.
Seni tamamen ve geri dönülmez bir şekilde bitirmem zamanı. Bu ne? Çorap mı? Ne iğrenç bir şey. Afiyet olsun Betty. Artık istemiyorum. Buraya bak. Bunlar dünyadaki en şık spor ayakkabıları. Eskilerimden kurtulmam gerekiyor. Denemek zamanı. Düşüyorum. Ben iyiyim. Bacağım. Sanırım onu kırdım. O çok hassas. Vay canına. Pembe tarak. Neden mutlu olduğunu anlamıyorum. Şu anda tekrar tatlı yiyeceğim diye. Yanılmadım. Bu hiç adil değil. Tatlı bir tarağa ihtiyacım var. Vay canına, yeni imajı. Uzun saç mı? Nereden? Bu tarak beni delirtecek. Vay canına. Kıvırcıklar.
Oh,
Bana da aynısını yapabilir misin lütfen?
Please. Okay.
Tamam, al şunu. Ben de pastayı alacağım. Nasıl gidiyor? Güzel mi? Ay, tarak takıldı. Dur yardım edeyim. İşe yaradı. Yapma şunu. Artık ben kelim. Ama sen kendin yeni bir imaj istedin. Bu sefer neler olduğunu öğrenelim.
Hmm.
Bonachos. Hangisinin gerçek olduğunu bulmamız gerekiyor.
Yaşasın, pasta bende. Ne var yani? Nachos da uyar bana. Bir sürü ya. Harika. Evet, gerçek yağmur. Keyfine bak. Bu arada ben de senin pastanı deneyeyim. Onu hemen geri ver.
Oh no!
Daha neler? O zaman dikkat et. Aa, bu ne? Tam isabet. Devam edelim. Hayır, sanırım yakalandım. Yardım edin. Yakaladım seni. Pastamı geri almam gerekecek. Bana bir dilim ver lütfen. Çok geç. Hepsini yedim. Görüşürüz. Burger, bu şans. Haklısın. İnanılmaz derecede şanslıyız. İyi ki yanımda peynir sosu getirdim. Çok lezzetli olmalı. Parmaklarını yersin resmen. Betty, bu çok güzel. Sanırım yeterince yemek yedim.
Mmm. Oh yeah.
Sen acele etme. Senin için bir şey var. Üç, iki, bir. İşte.
What?
Tatlı burgerim nereye kayboldu? Görüyorum ki numarandan hoşlanmadın. Ama ben şakalarımı çok seviyorum. Şimdi bu burger pasta benim. Her şeyi bilerek ayarladın. Şimdi sana göstereceğim. Yapma Betty. Bir daha böyle bir şey yapmayacağım. Her şeyi anladığına sevindim.
Oh.
Sonunda sahibine döndü tatlı burger. Vay canına, burada çikolata kekler var.
Mm.
İçinde ne olduğunu merak ediyoruz. Birlikte görelim. Vay canına, bu bir iPhone.
Hmm?
Kesinlikle.
Oh.
Bu ne? Alarm. Kahrolsun. Bunun tek bir anlamı var. Senin gerçek iPhone'un var, benimse tatlı bir iPhone'um var.
Oh.
Haksızlık. Kabullen ve beni yerken izle.
Mm.
Of, kafamda bir şeyler çalıyor. Görünüşe göre saati yutmuşsun.
Oh. Well, thank you very much.
Bunu durdurduğun için teşekkürler. Devam edebiliriz.
Oh.
Acıyor. Neden Angry Bird düğmesini yedin?
What?
Çünkü her şeyi denemeliyim. Hayalet! Ne lezzetli bir pasta. Bana bir dilim daha verin. Ted'in yastık yediğini bilmiyordum. Ver şunu bana. O benim pastam, dokunma ona. Acil bir alarma ihtiyacım var. Başım patlayacak. Üzgünüm, seni uyandırmak gerekiyordu. Pekala millet. Hadi bakalım. Şanslı olayım, şanslı olayım. Ve Betty un aldı. Bak Austin ne kadar beyaz.
Hey, hadi ama hiçbir şey göremiyorum.
Hey, bu sesler de ne böyle? Sorun yok Betty, dikkatini dağıtma. Aa, ya ben, ben... <laughs> Çok iyi. Alın çocuklar.
Hey, ne yapıyorsun Betty? Apçi. Duramıyorum. Çi.
Hazır mısın Bella? Ve Bella salatalık mı çıkarıyor?
Hiç iyi görünmüyor. O yakından daha da iğrençler. Hey, al bakalım.
Keşke Austin. Beni ne bekliyor, ne bekliyor? Ne garip bir koku. Iy. Yüzde yüz iğrenç bir şey. Hadi Austin, yardım et ona. Aa, ıy, ne iğrenç bir şey. Buradan hemen çıkmak istiyorum. Korkunç.
<laughs> Ne haldesin Bella?
Bu iğrenç kokudan nasıl kurtulacağım?
Zavallı Bella. Ama tadı o kadar da kötü değil bu salatalık.
Şanslı olmalıyım. Bunu seçiyorum. Ve Betty baloncukları çekiyor.
Vay canına, ne kadar havalı.
Tamam, hadi.
Yavaş ol Betty. Hepimizi püskürttün.
Harika köpük partimiz var. Betty nerede peki? Bakın ne kadar şanslıyım. Her tarafım çok güzel köpüklü. Harika. Aynen.
Ben de. Ben hazırım.
Ve Austin acı bir şey mi aldı? Evet. Sıcak eriştelerin tadı nasıl olacak acaba? Ay yandım. Pekala Austin, hazır ol.
Tamam. Hadi bakalım. Ne bu? Erişte mi? Hmm, ben onu severim. Oo, çok iyi. Ay, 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 hayır, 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 çok sıcak. Çabuk buradan kaçmalıyım. İnanılmaz sıcak.
Evet, ondan uzak durmalıyız. Ya yüzüne baksana Bella. Aynen. Çekilişten önce egzersiz yapmalıyız. Ay pardon Austin. Pekala hadi. Vay be, sanırım Betty lezzetli bir şey aldı. Hmm, bunun ne olduğunu merak ediyorum. Ne kadar lezzetli.
Hey Bella bak.
Tamamdır, hazırım. Dalıyorum.
Evet, harika.
Süper. Hadi sana biraz daha da sürelim. Harika, çok iyi. Aa, ayrıca lezzetliymiş. Bakın bakın, her tarafım tatlı krema içinde.
Aa, bakın orada ne var. Pekala, nereye gidiyorsun Bella?
Hadi hadi topu çek. Umarım şanslı olurum. Ve Bella'ya limon düşüyor. Hmm, deneyelim. Ne kadar ekşi.
Yapabilirsin Bella, sana güveniyorum. Hadi.
Ay, çok ekşi. Gözlerim. Hiçbir şey göremiyorum. Bu kim? Kim bu? Aa, sen misin Austin?
Ne yapıyor ya?
Oh hayır, bu ne? Aa, acıtıyor. Ay.
Ay. Of, zavallı Bella.
Ne çekeceğim acaba?
Görünüşe göre Austin ilginç bir şey bekliyor. Zavallı Austin. Hadi deneyelim. Ay, sanırım yapıştım. Dur bir bakayım. Ah Bella, Austin düşüyor. Hayır.
Hadi gidelim. Hı. Peki ne bu? Garip. Hey, anlamıyorum. Bedenimi koparamıyorum. Hayır. Bana yardım et Bella.
Çekil Austin. Hayır. Şimdi ben de yapıştım. Elimi koparamıyorum. Hayır.
Hey, çekil üstümden.
Ne korkunç bir şey. Of ya, aniden korkunç bir şey düşerse?
Sızlamayı bırak, topu al.
Sanırım soğuk olacak.
Evet, eğlenceli olacak.
Pek iyi görünmüyor. Dokunayım. Aa, hayır, parmağım dondu. Hadi ısın parmağım. Tamamdır. Toparlandım ve hadi gidelim. Aa, çok soğuk. Hayır. Yakala onu Austin. Onu hemen buradan çıkarmalıyız. O çok ağır.
Aynen.
Hadi çocuklar, çıkarın beni buradan.
Of, sonunda başardık. Hadi gidelim Betty.
Güle güle Bella. Hey, beni burada bırakmayın. Ya, kendimi iyi hissetmiyorum.
Hadi hadi Bella, sakın kıpırdama.
Ve Bella'ya karpuz düştü. Vay canına, ne kadar havalı.
Gidelim istiyorum.
Aa, sanırım atlayacak. Hmm, beni ne bekliyor acaba? Sanırım ona yardım etmeliyiz. Bella, bırak, senin yerine ben yapayım. Evet, kaç kaç. Harika, düşündüğümden daha da kolay oldu. Ne kadar lezzetli. Ne yapıyorsun Bella? Beni kandırmaya mı düşündünüz? İşe yaramadı. Kimseye karpuzumu vermeyeceğim. Hepsi benim. Benim.
Hadi Austin, zaman kaybetmeyi bırak. Acaba Austin'i ne bekliyor? Garip bir şey. Burada hiçbir şey yok. Hadi Austin.
Hadi gidelim.
Ups. Acıttı galiba.
Ne? Hiçbir şey yok mu? Hiçbir şey mi?
Çok komiksin Austin.
Çok acıtıyor.
Dikkatli ol Austin.
Geç artık.
Güle güle. Pek mutlu görünmüyor. Bu hiç adil değil. Ellerimi kullanamam. Tek başıma da yapabilirim. Bakalım. Hazır olduğunuzu görüyorum sevgili hanımlar. Vay canına, kamera. Harika ödül. Ona en çok benim ihtiyacım var. Kapışma sıcak olacağını hissediyorum.
Okay, here we go.
Bu bir başlangıç. Ve sen Kate, bana yardım et.
Thank you very much.
Teşekkürler.
Wow.
Vay canına, iyi gidiyor. Dolayısıyla ben de bunu yapabilirim. Hiçbir şey benim çizimime yenemez. Orijinalden ayırt edilemez.
Oh my God!
Yavaşla Kate. Şimşek çakıyorsun. Enerjiye bak.
What?
Bekle sen. Ateşli cevabımı yakala. Ben bir şey göremiyorum. Hapşırmak istiyorum. Savaşa. Rekabetçilerimi oyundan çıktı.
Oh.
Zaman çok hızlı çalışıyor ve şimdi sona erdi. Üzgünüm Monica, sana iltifat edemem. Kate, bravo.
You win.
Wendy, bu kesin senin turun değildi. Zafer. Ne güzel bir kamera.
Yeah!
Ver şunu bana.
Oh, come on!
Neden bu fotoğrafa ihtiyacın var Monica? Onu geri getir. Çok tatlıyız.
Awesome!
Yaşasın, yine şanslıyım.
Oh.
Hazırız.
Oh.
Emin misiniz? İşte şimdi her şey yolunda. İşte ödülünüz.
Yes!
Hiç bu kadar altın görmemiştim. Çok çekici. Keşke onu alabilseydim.
Okay, here we go.
Evet, bunu kolayca yapacağım.
Hmm.
Önemli olan doğru oranları ve çizimimde mükemmel. Tamamdır. Eğer bu kadar altınım olsaydı kendime her şeyi alabilirdim. Monica, hayal kurmanın zamanı değil.
What?
Bu altın parıltılar beni öne geçirecekler. Dikkatli ol Wendy. Her şeyi mahvettin. Ve bence oldu süper. İşlerinizi görmeye hazırım.
Oh no!
Size hoş bir sürpriz olacak. Peki nasıl?
Oh no!
Kalbimi kırdınız. Bakamıyorum şuna. Durun, bu bizim altınımız. Yine elsiz çizim mi? Zorbalık. Bu oyunda sadece ben şanslıyım. Wendy, gözlüklerimi geri ver.
Are you ready?
Umarım onlar olmadan bile büyük lezzetli görebilirsiniz.
Hey. Hmm.
Bakmana gerek yok Kate, o benim.
Yes!
Rakipleri ortadan kaldırmaya başlıyorum. Monica'nın boyasına sabun ekleyeceğim. Bakalım ne çizecek. Neydi o Wendy? Yine mi saçma sapan şakaların? Dikkatimi dağıtacak zamanım yok.
Hmm.
Aa, boya neden yatmıyor? Bu bir hayal.
Delirmeyi bırak Monica. Hiçbir şey göremiyorum. En azından hatları tekrarlamaya çalışacağım. Dürüst olmak gerekirse daha çok pembe bir salyangoz gibi. Dur. Korkarım başaramadım Monica.
Oh.
Bu bir salyangoz, sakız değil.
Oh.
Ama Wendy de orijinale çok benziyor. Teşekkürler. Demek sakızdı. Şunu nasıl anlayamadım? Ama şimdi onu görebilirsin. Ama denemeyeceksin. Hepsini kendim yiyeceğim. Hazır olun, bir patlama olacak.
Oh my God!
Wendy, seni tanıyamıyorum. Komik bir şey göremiyorum. Saçmalamayı kes. Bir el hiçbir şeyden daha iyi değil.
Uh-oh.
Bu tam olarak hazırız. E şimdi özel bir şey göreceksiniz.
Oh, no!
Ahtapot mu? Ne iğrenç. Onun için savaşmayacağım.
Oh my God!
Kötü bir çizim yapmak kolay. Aa, hayır, ahtapot gibi görünüyor.
No.
Tebrikler, zafer neredeyse cebinizde.
Hmm. Oh.
Sanırım artık o kağıda ihtiyacım yok. Kurnaz hareket. Kağıt yok, resim yok. Ama origami var. Emin olmak için bir şeye ihtiyacım var. Kağıt mı yiyorsun?
What the?
İyiydim zaten. Ahtapotla karşılaşmamak için neler yapardım. Biraz gerginim. Belki de hepsini Kate'e koymalıydık. Tuzağa düşürdün.
Nah.
Wendy bir şey yapmadığını görüyorum. Sen de mi Monica?
Oh.
Kate'in iki kişilik çalışması iyi oldu. Ahtapot senin. Ama nerede? Üzgünüm, gitmeliyim. Onunla görüşmek istemiyorum.
Ciao.
Oh!
Ahtapot Monica'ya saldırdı. Hemen onu alın. Sonunda hiçbir şey kendimi kanıtlamamı engelleyemez.
Okay.
Kıskanıyorum çünkü zor olacak bana.
Hello. Hmm.
Eminim hediyemi seveceksiniz. Dürüst olmak gerekirse zor zor veriyorum. Tamam, bu işi artık bitirelim. Daha büyük bir popetim var. İşte bu, evet. Bu benim hayalim.
Awesome!
O zaman fırçalarınızı alın. Gizli bir silahım var.
Hmm.
Eminim burnumla kıyaslanamaz. Şimdi öğreneceğiz. Mümkün olduğunda çok renk ekleyeceğim ve kağıda basacağım.
Ooh, what's it?
İyi bir fikir.
Woohoo!
Ama pek iyi gitmiyor. Acaba tekrar mı denesem? Görünüşe göre Monica çok önde. Ona yetişmeliyim. Bence harika gidiyor.
Oh.
O ne Wendy'de? Dursan iyi olur kızım.
Hmm.
Aa, hayır, gerçekten yanlış bir şey çıktı.
Oh. Please!
Bir bakalım.
Okay.
Evet, bu mükemmel.
Hmm.
Evet, mükemmel bir şey. Ne yazık ki Kate ve Wendy'nin çizmeleri hakkında aynı şeyi söyleyemem. Monica, bu popit senin. Zevkle kullanacağım. Ama ben de istiyorum. Durmayın kızlar, çok rahatım. Oh hayır, yırtıldı.
Uh-oh.
Tamam, bu benim için yeterli.
Uh-oh!
Eller olmadan çizmek çok daha zor. Maalesef kabullenmek zorundayım.
Oh. Hey!
Eminim yeni ödülü seveceksiniz. Ne duruyorsunuz? Başlayın.
Here we go!
Bu ayakkabılar kesinlikle benim olmalı.
Hmm.
Sanmıyorum Wendy. Bana daha iyi olur. Benim resmim kazanacak. O yüzden deneyebilmeyeceksin. Sıçramayı bırak. Yapma şunu. Kağıtlarıma su döktün.
Oh, come on!
Sonsuz tartışmanız beni kafamı şişirdi. Durumu düzeltmeliyim. Skittles bana yardım edecek. Nasıl benziyor bakın.
Wow!
Zaman bitti.
Yes!
Monica her zamanki gibi bravo.
Cool!
Modern mi? Bunu sevmiyorum. Ama şu açıkça Kate'in çiziminden daha iyi.
Hey!
Yine kazandım. Bu ayakkabı yakından daha da güzel. Deneyeceğim.
Oh. Hmm.
Vay canına, ne büyük bir şanssızlık.